Merhabalar. Ben Selen. Norveç'te yaşıyorum. Elçin Hoca'yla uzun bir süredir birlikte hamile pilatesi yapıyoruz. Ben Elçin Hoca'yı 3 aylık hamileyken tanıdım. Ve şu an 8,5 aylık hamileyim. Doğumuma 4-5 hafta kaldı. Elçin Hoca'yı itinayla size tavsiye etmek istiyorum öncelikle. Şöyle söyleyeyim. İlk 1 ve 3 ayda kendim hamile pilatesi videolarını izleyerek yapıyordum. Fakat ben çok disiplinli bir insan olmadığım için çok fazla düzenli yapamadığımdan dolayı bunu profesyonel bir destek alarak online yapma kararı aldım. Ve bu arada da Elçin Hoca karşıma çıktı. YouTube kanallarından ve Instagram'lardan. Ve Elçin Hoca ile iletişim kurdum. Ve bir deneme sürecine başladık. Bu deneme sürecinde zaten hemen anlayabiliyorsunuz diyebilirim farkı. Ve hemen devamını getirmek istedim. Şu anda tam 8,5 aylık hamileyim dediğim gibi 6,5 aylık gibi bir süreç tamamlayacağız birlikte. Kesinlikle ve kesinlikle benim vücudum normalde çok ödem yapan bir vücut. Ve ben hiçbir şekilde uzun süreli bir ödemim olduğunu veya bir günden fazla ödemim sürdüğünü hatırlamıyorum. Vücudumu tanıyordum ve biliyordum. Elçin Hoca da zaten çok profesyonel bir hoca olduğu için neredeyse vücudumun yapabileceklerini kendi oluşturmadan biz önünü sürekli kestik. Ve çok rahat bir hamilelik geçirdim diyebilirim. Dediğim gibi doğumuma 4-5 hafta kalmasına rağmen hiçbir şekilde bir hareketlerimde kısıtlama veya bir zorlanma, kendimi rahatsız hissetme gibi bir süreç yaşamadım bu şeyde, hamilelikte. Çok fazla kilo almadım ama bunun yanında diyet de yapmadım. Yani hamilelikte beslenilmesi gerektiği gibi de açıkçası beslenmedim. Çünkü çok yemeği seven bir insanım. Fakat buna rağmen çok düzenli bir şekilde ilerlediğimiz için wow da bir kilo almadım. Hamileliğimin tamamı boyunca 11 kilo aldım. Ve bunun sebebi de düzenli tabii ki de sporlarımıza devam etmemizdi. Ve vücudumun neresinde ne kadar oranda yağlanma olacağını da biliyordum. Genetik etkenler, işte hamilelikten dolayı oluşabilecek şeyleri dediğim gibi Elçin Hoca'yla önüne hep kestik. Çünkü profesyonel olduğunu kesinlikle düşünüyorum. En önemlisi şöyle de bir şey var. Benim gibi yurt dışında yaşayan insanlar bunu daha iyi bilir. Çok fazla doktor kontrolü Türkiye'deki gibi değildir. Elçin Hoca hem profesyonel olarak spor anlamında çok iyi olduğu gibi aynı zamanda da Hamilelik konusunda da çok profesyonel. O yüzden herhangi bir sporla ilgili, sağlıkla ilgili, bebeğimle alakalı veya başka bir şey olduğu zaman ilk doktorumdan <laughs> önce aradığım ve sorduğum, danıştığım insandır kendisi. Kesinlikle ve kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten bence hamilelik sürecinizi kesinlikle ve kesinlikle oturarak geçirmemelisiniz. Bir kere vücudunuzun görüntüsünden, doğumunuzun kolaylığından ziyade hamilelik çok stresli, hormonal değişimlerin olduğu bir süreç olduğu için psikolojik olarak çok insanın yıprandığı bir dönem olabiliyor. Ve ben de mesela psikolojik olarak çok fazla çöküntüye girebilen bir insanım. Bu şeyi hiçbir şekilde yaşamadım. Ve spor yapmak kendinizi psikolojik olarak daha dinç, daha enerjik ve daha kaliteli bir yaşam sunmamı sağladı. Belki de oturarak, yatarak, yatarak geçirseydim o ilaçlara tekrar başlamak zorunda kalacaktım. Bilmiyorum nasıl olurdu ama hem dinç, hem dinamik, hem genetik ne kadar etken olsa da doğum kolaylaştırıcı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi hareketlerde kesinlikle ve kesinlikle kısıtlamanız olmuyor. Yani bu biraz sizin gösterdiğiniz ilgiyle alakayla da alakalı vücudunuza karşı. Bunları yapacaksanız ve gerçekten sağlıklı bir hamilelik geçirmek istiyorsanız hem psikolojik hem beden hem bebeğiniz için kesinlikle ve kesinlikle Elçin Hoca'yla bu süreci tamamlamanızı tavsiye ediyorum. Ben yanlış eğitim almış bir insan olarak daha önce yanlış kişilerle çalışmış insan olarak sporda iyi araştırmak ve insanların öngörüsüne göre bir karar vermek çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden Elçin Hoca kesinlikle profesyoneldir. Kesinlikle birlikte yürürsünüz bu yolda ve kesinlikle pişman olacağınızı düşünmüyorum. Deneyimle sabit sonuçta. Bunu birçok YouTube kanalından veya Instagram'ından da yorumları okuyarak görebilirsiniz. Bence benim hamilelik boyunca en iyi yaptığım ve en doğru karar verdiğim şeylerden bir tanesidir.